Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok ekonomik ve lezzetli köfte tarifim var. Bugüne kadar yaptığım ve yediğim en lezzetli köfte diyebilirim. Lezzetli sosuyla servis edebileceğiniz muhteşem bir tavuk köftesi hazırlıyoruz. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz kolay ve pratik bir tariftir. Emin olun evdeki herkes bu tarifi çok beğenecek. Hadi o zaman bu lezzetli güzel yemeğimizi hazırlamaya geçelim. Köftelerimizi hazırlamak için 1 kilogram kemiksiz tavuk etine ihtiyacımız var. Tavuk etlerini kıyma makinesinden geçiriyorum. Ben bu şekilde kıyma makinesinden geçirerek kullanıyorum. Siz kasabınızdan çekilmiş kıyma olarak da alabilirsiniz. Tavuk kıyması olarak da alabilirsiniz. Bu şekilde kıymamızı çekelim ve bir kenara alıyoruz. Bir adet kuru soğanı iri parçalar halinde doğrayarak parçalayıcının içerisine bırakıyoruz ve parçalayıcıdan geçireceğiz. Yanına da bir adet kapya biber, çekirdekleri temizlenmiş olarak iri parçalar halinde doğrayalım ve soğanların yanına ekliyoruz. Bütün sebzeleri aynı anda parçalayıcıdan geçiriyoruz. 3 adet de acı cin biber. Tavuk köftesi acıyı seviyor, yani acı gerektiriyor. Acı kullanırsak daha lezzetli oluyor. Biberleri de yine ekliyoruz. 3 diş kadar da sarımsak. Sarımsakları da bu şekilde bölüyorum ve parçalayıcıya atıyoruz. Robottan geçirdiğim sebzeleri de bir kenara alıyorum. Ve bir demet maydanoz. Maydanoz da ince ince olacak şekilde doğruyoruz. Evet, artık kıymamızı yoğurabiliriz. İçerisine robottan geçirdiğimiz sebzelerini, biberlerini ve soğanlarını ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Baharatlarını ilave edelim. Birer tatlı kaşığı kekik, toz biber, pul biber, karabiber, kimyon ve 1,5 tatlı kaşığı da tuz ilave edelim.
3,5 yemek kaşığı da galeta unu ekliyorum. Ve incecik şekilde kıydığımız maydanozları da ekleyelim. Ve artık köftemizi yoğurabiliriz. Bütün sebzeleri ve tavuk kıyması birbirine karışana kadar güzelce yoğuruyoruz. Yaklaşık 5 dakika boyunca yoğurduk ve köfte harcımız hazırdır. Buzdolabına kaldıralım. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz köfte harcı her zaman için daha güzel şekil alacaktır. Yanıma da birazcık su alıyorum. Cevizden daha büyük parçalar kopartarak bu şekilde ince bir oklavanın üzerine sarıyorum. Bu şekilde oklavadan tekrar çıkartıyoruz ve kenara alıyoruz. Ortası boşluk olacak şekilde tahtanın üzerine tekrar çıkartıyoruz. Bütün köftelerimizi aynı şekilde yapalım ve hazırlayalım. Gerçekten çok ama çok güzel, çok lezzetli bir köfte oluyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Dilerseniz bu köfte harcına koyduğumuz baharatların miktarını arttırıp azaltabilirsiniz damak tadınıza göre. Hazırladığımız köftelerin şekli pişerken bozulur mu diye endişelenmeyin. Gerçekten hiç bozulmuyor. Nasıl koyuyorsanız o şekilde pişiriyorsunuz. Bütün hepsini bu şekilde hazırlayalım. Ve biz de tabanına yerleştireceğimiz sosunu hazırlayalım. 2 adet domatesin kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soyun lütfen. Soyduğunuz zaman daha güzel, daha pürüzsüz bir kıvam elde edeceksiniz. Küçük bir tencerenin içerisine iri parçalar halinde doğruyorum. İkinci domatesi de aynı şekilde kabuklarını soyalım ve doğrayalım. Bir adet orta büyüklükteki soğanımızı da yine aynı şekilde doğrayalım. Domateslerin içerisine bırakıyoruz ve bir tane de kapya biber ekleyeceğim. Gerçekten çok lezzetli oluyor bu şekilde hazırladığınız soslar.
2 diş kadar da sarımsak ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuz ekliyoruz ve 3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı veya sıvı yağ ilave edelim ve tenceremizi ocağın üzerine alıyoruz. Üzerine de yarım çay bardağı kadar su ilave edelim ki pişerken yanmasın, dibine tutmasın. Kapağını kapatalım ve yaklaşık 7-8 dakika kadar pişiriyoruz. Daha sonra blenderdan geçiriyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçiriyoruz. Kıvam bu şekilde. Üzerine bir tatlı kaşığı toz biber ve bir çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Karıştırıyoruz ve artık sosumuz hazırdır. Ocağın altını kapatabiliriz artık. Son olarak da bir tatlı kaşığı üzüm sirkesi ilave ediyoruz. Ve sosumuzu bir kenara alabiliriz. Üzüm sirkesi gerçekten inanılmaz bir lezzet katacaktır. Tavamızı ocağın üzerine koyuyorum ve üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Artık köftelerimizi pişirmeye başlayabiliriz. Köftelerimizin şeklini de görüyorsunuz. O kadar güzel oldu ki. Kızgın yağın içerisine bu şekilde bırakıyoruz. Ocağın altını da orta ayarda açalım. Çok harlı bir ateşte pişirmeyelim. Aksi halde dışı yanar ve içerisi pişmeden kalır. Bu şekilde çevirerek pişiriyoruz. Zaten tavuk eti olduğu için daha çabuk pişecektir. Evet, pişen köftelerimizi bir kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış, çok da güzel bir şekilde pişmiş köftelerimiz. Bütün köfteleri pişirdikten sonra servis tabağımıza alıyoruz. Tabağın içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar hazırladığımız sostan bu şekilde koyuyoruz. Üzerine de pişirdiğimiz köfteleri yerleştiriyoruz.
Hem çok lezzetli hem de çok ekonomik bir köfte tarifidir. Siz de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ailenize ve sevdiklerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Çocuklar da bu köfteye zaten bayılacaktır. Bu şekilde sosumuzun üzerine köfteleri yerleştiriyoruz. Tabii ki köftenin yanına en çok yakışan da pirinç pilavı olduğu için yanına da pirinç pilavı eşliğinde servis yapıyorum. Dilerseniz bu şekilde pişirdiğimiz sivri biberlerden de koyabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Abone olmak ücretsizdir. Eğer videomu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Biz bu köfte tarifini gerçekten çok beğendik. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.